Söylüyorsun. Ümraniye Manisa maçına geçmek isterim. Bu arada bir ayrılık da Manisa Futbol Kulübü'nde yaşandı. Osman Zeki Korkmaz.
Bir ayrılık şarkısı çal bir kez daha sevgili Ayhan Şensoy. Evet, maalesef Osman Zeki Korkmaz'la Manisa FK'nın yolları ayrıldı.
Yollar ayrıldı.
Yalnız Ayhan Şensoy. Şimdi bizde bir kültür oluşmaya başladı. Mükemmel bir kültür. Şimdi bak, Bandırma Spor Yönetimi Ersan Parlatan'ı ne güzel değil mi? Uğurlamışlar.
Çiçeklerle uğurluyor.
Çiçeklerle, böceklerle. Şimdi bakıyorum Mevlüt Aktan Başkan'la Sayın Osman Zeki hocamız çiçeklerle, hani eskiden şey vardı. Kapıdan kovarlar, bilmem ne yaparlar, tanımazlar etmezler. Hayır. Bu kültür yavaş yavaş takımlarımızda olmaya başladı.
Şey bile olmazdı ya. Başkan bile haberi olmadan işte sportif direktör aracılığıyla hocayla çalışmak istemiyorum deyip bir...
Evet.
Ve şöyle bir var. İnsanın kalitesi de aslında ilk görüşmede değil son görüşmede belli olur diyorlar ya.
Tabii canım. Ha, bravo.
Yani çıkıştan bu gerek bir kadın erkek ilişkisinde, gerek bir iş ilişkisinde, gerek sosyal ilişkide bence vedalar daha değerli.
Yani girişten değil çıkıştan önemli olur. Çıkışlar bence önemli. Evet.
Yani eğer orada başarılı yani
Şimdi biz davulu zurnayla getiririz. Gönderirken yüzünüze bakmayız. Hocaların, futbolcuların, başkanların ama bence bu çok medeni bir davranış. Ben bir kere Manisa FK'yı tabii.
herkese de örnek olur inşallah. Yani.
Bandırma Spor Yönetimi ve Manisa FK yönetimini tebrik ederim.